Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, aziz milletimizi ve genel kurulumuzu saygıyla selamlar, mübarek Regaib Kandilinizi kutlarım. 2200 yıldan fazla geçmişi olan, zaferleriyle birlikte her zaman medeniyet nurları taşıyan kahraman ordumuzu büyük bir onurla selamlarım. Vatanımız uğrunda canlarını vermiş aziz şehitlerimize rahmet, gazilerimize şan, şeref dilerim. Memleketim Erzurum, 1828, 1877, 1916 yıllarında 3 kez Rus işgallerine uğramıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda Rusların Erzurum'a şiddetli saldırılarına karşı ordumuzla beraber Erzurum halkı da gözünü sakınmadan şehrini savunmuştur. Rus orduları 105 yıl önce bugünlerde memleketim Erzurum'u üçüncü kez işgal ettiler. 12 Mart 1918'de işgalden kurtarılan Erzurum'un ebedi bir Türk yurdu olarak kalması için canlarını seve seve feda etmiş aziz şehitlerimizi, kahraman geçmişlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ayrıca hem tarihi önemi hem de kültürel değeri olan toplam 52 Erzurum tabyasının bakımsızlıktan kurtarılması, milli bilincimizin yaşatılması için şanına yaraşır bir şekilde restore edilmesini talep ediyorum. Değerli milletvekilleri, üzerinde söz aldığım kanun maddesi gereğince kahraman askerlerimize verilecek madalyaların nitelikleri, rozet ve nişanların takılacağı yer ve zamanlar, veriliş ve takılış usulleri, ödüllerin miktarları gibi hususlar Milli Savunma Bakanlığı'nca düzenlenecek. Ödüllendirme, madalya ile onurlandırma hem ilgili kurumlarımıza aidiyet artırıyor hem de yıllar boyunca yapılan görevlerin birer hatırası oluyor. Büyük zaferlere, kahramanlıklara imza atmış bir orduya, askerlik duygusunu benimsemiş bir millete çok şükür ki sahibiz. Devletimiz de büyüklüğünü, şefkatini davranışlarına yansıtmalı. Silahlı kuvvetlerimizde istihdam edilen personelin özlük hakları iyileştirilmeli. Görevlerine başlamadan önce vatanımızı canlarından aziz bildiklerine, hayatlarını seve seve feda edeceklerine yemin eden kardeşlerimiz, hazine garantili ödeme taahhüdünde bulunulan belli kesimlerden çok daha değerlidirler. Vaatlerle sürekli olarak oyalanmayı da hak etmezler. Milyarlarca lirayı malum şirketlere gözünü kırpmadan veren AKParti elitist iktidarı, iş geleceğin planlanmasına, insan kaynağı yönetimine, gençlerin eğitim ve istihdamına, kalkınma politikalarına gelince gerekli sorumluluğu göstermiyor. Ülkemiz tarih boyunca yaşadığı olaylarla çok değerli tecrübeler edindi. Nitelikli yetişmiş genç insan kaynağının önemini biliyoruz. Devletimiz ve milletimiz de bu önemin idrakiyle fedakarlıklar yaparak eğitimli nesiller yetiştirmek için büyük çabalar sarf ettiler.
Ülkemiz Balkan Savaşları'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda bir neslini kaybetti. 12 Eylül 1980'de ülkemiz yine bir neslini kaybetti. 19 senelik AKParti iktidarında da yanlış ekonomi ve eğitim politikaları, gençlerimizin temel kariyer planlamasındaki hatalardan dolayı üçüncü defa ülkemiz bir neslini kaybetti, kaybediyor. Gençlerimiz AKParti iktidarında iş bulamıyorlar, yuva kuramıyorlar. Nüfus artış oranımız giderek düşüyor. Veri siparişi alan TÜİK'in rakamlarında bile 2019 yılındaki nüfus artış oranımız binde 14 iken 2020 yılındaki nüfus artış oranımız binde 5'e düşmüş. Bu düşüşün sebeplerinin araştırılması, çözülmesi lazım. Neden nüfusumuz artmıyor? Bunu sormalıyız. Covid-19 pandemisinde gizlenen bazı ölüm rakamlarının yanı sıra gençlerimize hayat kurma şansı tanınmamasının bu düşüşte önemli sebeplerden biri olduğunu inanıyorum. AKParti döneminde neslimiz devam edemiyor. Geleceğimizin inşası üzerinde ciddiyetle düşünülmesi, kalkınmacı planların acilen yapılması gerekiyor. Değerli milletvekilleri, AKParti iktidarının gençlerimize bir özür borcu var. Ülkemize de bir nesil borcu var. Milletimiz kaliteli bir hizmeti, vizyoner, adaletli, vatansever, demokrat bir yönetimi hak ediyor. İşte bizler İYİ Parti olarak kalkınmacı, milliyetçi, demokrat kadrolarımızla milletimizi, gençlerimizi hak ettiği yönetim anlayışıyla buluşturacağız inşallah. Unutulmamalı ki içinde bulunduğumuz keyfi Cumhurbaşkanlığı sisteminde askeri fabrikalar, hastaneler, okullar gibi stratejik tesis ve kurumlarımız pasifize edilebiliyor. Hatta fırsatçı müjdeler uğruna riskli askeri kararlar alınabiliyor. Bu vesileyle rehin tutuldukları Kuzey Irak'ın Gara bölgesinde şehit olan 13 kardeşimize, operasyonda çarpışarak şehit olan 3 askerimize, vatan evlatlarına Allah'tan rahmet, değerli ailelerine, aziz milletimize başsağlığı, sabırlar dilerim.